TOPRAK ÇALIŞKAN, Cumhuriyet Halk Partisi Yenişehir İlçe Başkanlığı'nda yaptığı açıklamayla Cumhuriyet Halk Partisi Yenişehir İlçe Başkanlığı adaylığını açıkladı. Programa geçmiş dönem Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Yılmaz Şanlı, geçmiş dönem Cumhuriyet Halk Partisi İl Gençlik Kolları Başkanları Cemil Birinci ve Ali Akkuş, geçmiş dönem Mersin Milletvekili Hüseyin Çamak, meclis üyeleri, Cumhuriyet Halk Partisi Anamur İlçe Başkanı Durmuş Deniz, Tarsus İlçe Başkanı Ozan Varal, Akdeniz İlçe Başkanı Semih Palamut, Silifke İlçe Başkanı Bünyamin Uçar, Gençlik Kolları Genel Başkan Yardımcısı İzzet Kırılmaz, Kadın Kolları İl Başkanı Gülşah Yıldırım Genç, Mezitli İlçe Başkanı Ahmet Serkan Tuncer, Yenişehir İlçe Başkanı Tayyar Tahiroğlu ve çok sayıda partili katıldı. Burada yaptığı konuşmada Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir seçim sürecine girdiğini belirten Cumhuriyet Halk Partisi Yenişehir İlçe Başkan Adayı TOPRAK ÇALIŞKAN, seçimlerin hayırlı olması temennisinde bulundu.
Partimiz bir seçim sürecine girdi. Parti içi seçimler başladı. Mahalle delegasyonu seçimlerimizi tamamladık. İnanıyorum ki bu seçimler partimizin tüm kademelerine hayırlı olur. Yenilenmenin, büyümenin öncüsü olur, habercisi olur. Bu süreci kavgasız, gürültüsüz, partiyi kamuoyunda tartışılır bir noktaya çekmeden götürmek zorundayız. Çünkü bize bu yakışır.
İktidar olmak zorundayız diyerek konuşmasına devam eden TOPRAK ÇALIŞKAN, ülkenin buna ihtiyacı olduğunu kaydetti.
İktidar olmak zorundayız arkadaşlar. Muhalefette kalmak gibi bir lüksümüz yok. Çocuklarımızın geleceği için, ağaçların yeşili için Cumhuriyet Halk Partisi'nin, solcu bir partinin iktidarına ihtiyaç duyuyor. Bunu hepimiz biliyoruz, hepimiz görüyoruz. Hepimiz bu görevi yerine getirmek için canla başla çalışacağız.
TOPRAK ÇALIŞKAN, Cumhuriyet Halk Partisi Yenişehir İlçe Başkanlığı'nı açıkladı, birlik ve beraberlik vurgusu yaptı.
Ben hepinizin tanıdığı, hayatta en büyük övünç kaynağı Cumhuriyet Halk Partisi'nin sade bir neferi olmak olan bir kardeşinizim. Bugün de karşınıza Yenişehir İlçe Başkanlığı görevine talip olarak çıkıyorum. Edindiğim tüm bilgi ve tecrübelerimi, aldığım eğitim ve birikimimi ve bunların üstüne katkı olarak gençliğimden aldığım enerjiyi harmanlayarak partimize ilçe başkanı olarak hizmet etmek istiyorum. Bunu da huzurunuzda ayan ve beyan ediyorum. Bizim yolumuzu aydınlatan umudumuz var. Yeni hikayeler yazmak için gençliğimiz var. Enerjimiz var, birikimimiz var. Çünkü tarlada izimiz var, ekinde de sözümüz olacak bundan sonra. Sizleri umut dolu yarınlara, benimle beraber omuz omuza yürümeye, yürek yüreğe mücadele etmeye davet ediyorum. Destek verin, hep birlikte başaralım.